Put out the fire.
Tamam mı? Ben nasıl yapacağım onu soruyorum. Burada bir şeye basıyorduk. Ne yapıyorduk? A mı atıyorduk? Kendime çeksen onu. Hangi tuştu o işte? Şunu tıkladım. Aha dur. Hayır, V iki değil. Dur bulacağım. Hayır. Basılı tut. Yok, basılı tutmak işe yaramıyor. Kare çarpı üçgen L iki. Hay ananı, yine V ikiye bastım ya. Hani kendimi çekiyordum. Nasıl çekiyordum onu unuttum ki. Tek tuş olmaz bence. Bir şeyle kendimi çekme tuşu vardı da hiç hatırlamıyorum. Son iki bölümde uçak çekiyorduk çünkü aynı şeyle, mekanikle. Ama bunu uğraşamayacağım şimdi bunu bulmakla. Boş ver, siktir et. Hayır, siktir et. Syphon Filter üç. Tekken üç. Amına kodumun Tekken'i. Küçükken de Nina sarışın kız beni deli ederdi. Ne zaman herkesi döverdim, onda takılırdım. Dün tekrar oynadım, yine beni deli etti. Amına kodumun Nina'sı sarışını. Oğlum bu kadar dandik oç bir karakter olamaz ya. Eddy alsa tabii Eddy alacağız oğlum. Eddy dışında oynayan var mı? Black indirdim mi? İndirdim. Ama hiç oynamadım ki. O yüzden emin değilim şu an oynamaya. Tekken laf atmıyorum. Şeyi laf atıyorum. Nina'ya. Golcü YouTube üç yüz kırk harcaymış, duydun mu? Duydum. Tabii ki Eddy. Bugün de sarışın yeneceksin. Yok abi, dün dün on kere daha önce yendim ya. Kafayı yedirtti bana. Oğlum bu kadar şey bir kız olamaz ya. Hoş bir karakter olamaz ya. Hadi Emine Huang. Bak bak harekete görüyorsunuz mu oğlum? Ha? Daha önce hiç böyle tekkenci gördünüz mü lan? Şaka, sadece ilk tur olduğu için bu kadar basit oluyor. Oğlum bu adam zaten dokunamıyor ki bana. Oyun dünyası en O P karakteri. En O P olduğuna emin değilim ama en zevkli olduğuna eminim kesinlikle. Lei. Üçüncü, dördüncü, beşinci maçtan sonra bayağı zorlaşıyor oynama ya. Şu kombolara bakar mısın abi? Başka hangi karakter böyle kombolar var lan? Hadi Emine. Bir acı karakter var mıydı? Hangi bir acı? Hmm, Tekken üçte bir karakter hatırlamıyorum.
Blok yapma önüne ikincisi, üçüncüye saldırı verdi. Ben hala blok yapmayı bilmiyorum biliyor musunuz? Hangi tuştan blok? Genelde hep tuşa başka yere bastığım için blok yapmış oluyorum. Mario açtım mı? Yok, Mario niye açayım ki? Kılıçı ninja vardı. Tuş combo uçabiliyordu kılıcını kullanarak. Yoshimitsu. Ama bu büyük ihtimalle son kolay maçım. Zaten bu kıza ölen yoktu bu oyunda diye tahmin ediyorum. Değil mi? Biliyor sadece korkak insanlar kullanır.
Round two. Fight.
Oh, bu hareketi yeni yaptım lan. İlk defa yaptım ha. O kız dedim böyle olması lazım. Yine gibi hoş olmaması lazım.
You win.
Abi şu Yuwin şeyine baksana kazandıktan sonra. Eyvah Paul. Bu adam bir yumruk atıyor abi, hayatın kayıyor sonra.
Round one.
Direkt kaleye basınca oyunu kazanıyor abi bu adam. Ha benim karşımda işe yaramaz tabii ki. Yok oğlum, Paul gıcık değil, en gıcık olan Nina vallahi Nina. Uf, nefret ediyorum Nina'dan. Hadi evine ya Paul, hadi evine ya.
Round two. Fight.
Senin karakter iskeleti yok abi, estetikliğe bak. Oha abi şu tek yumruğa bakar mısın ama canımın yarısı gitti ya. Lan bloklama piç. Bloklama lan. Bloklama amına koyarım senin. Ananı. Hayır, hayır. Hadi evine. Ben kazanacağını zannetti değil mi?
You win.
Love. Bu Jackie Chan çakması karakterdi. Bunu alırız abi.
Round one. Fight.
Kolay abi bu. Baksana tek tuşlu zaten yarısını bitirdim. Ha perfect çekeceğim lan. Püh, çekemedim. Püh. Küçücük bir tane vurdu ya. Son anda.
Round two. Fight.
Ananı. Bruce Lee miydi? Jackie Chan değil miydi oğlum bu? Jackie Chan hangisiydi? Bir tane Jackie Chan çakması vardı. Eyvah. Lan Jackie Chan diye hatırlıyorum lan. Siktir git şu oyundan. Ananı.
Tamam, Bruce Lee'ymiş.
You lose. Final round.
Eyvah, final round. Tamam. Tamam, artık avans vermeyelim. Artık avans vermeyelim. Ya indir o ayağını amına koyarım ya. Hadi siktir git şimdi. Ronaldinho Soccer altmış dört mü? O hangi oyundan? Yoshimitsu. Bak bu biraz zorlayabilir ama şimdi. altıncı turda gelmesi kötü oldu bence bunun.
Fight.
Abi Star Wars'tan alınma kılıcı var adamın ya. Bir de kılıcı hareket yapıyor üstüne durup. Ne yapıyorsun oğlum? Sanki beni yenebilecek ya.
Round two. Fight.
Siktir git ya, şu vurmuyor bir de ya. Bu oyun çok iyiymiş. Oynarız. Şey hallettiğimde. Remote Play'i. Ah. Şöyle hızlı bir combo olamaz bu oyunda ya.
Fight.
<laughs> Kılıç Star Wars Miğfer Crisis mi? Kalk yerinden amına kodum, dalga geçme benimle. Yoksa amına koyarım böyle.
You win.
Abi yine gelmesin, başka bir şey istemiyorum ya. Of, King. King'i biliyorsunuz zaten. Bir kombosu tek atıyor.
Round
Komboyu çekmemesi lazım King'in. Yoksa direkt oyun G G yani. Oğlum daha ne kadar bloklayacaksın? Amına kodum yeter. <laughs> Gözlük oldukça kazanıyorsun. Hay ananı ya. Çok da güzel aslında şey yapmıştım.
two. Fight.
Abi ben de yanına gelmesi çok şey oldum ya. Ben Nina'yı dördüncü beşinci stage'de alamıyorum. Son
You lose. Continue. Eight, seven, six, five.
<sighs> Ya oğlum bir oyuna başlayayım bir sal. Amına kodumun King. Ya. Orospu evladı King ya. Oğlum şşt, oyun oynayayım alo. Ben de oynamak istiyorum. Ne kadar kombolar çekiyorduk aslında ilk başta. Şimdi. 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 Savunma tuşu yok mu? Var ama hangi tuş bilmiyorum. Büyük ihtimalle şeydi. Rakibinin vurduğu yere göre D-pad'e basman lazım. Mesela yukarıdan sağa vuruyorsa senin de sola basman lazım gibi bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi Emine. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şunu alırsam mükemmel olacak. Abi üstüme atlama bir, bir saniye çekil. Of çok güzel vurdum. Canın yarısı gitti. Hayır. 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 İndir, indir ayağını. Hayır. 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 Lütfen. Son vuruş. Son vuruş. Oh. Abi hala Nina gelmedi. Belki Nina gelmez lan. Değil mi? Belki Nina gelmez. Kurtuluruz. Belki Nina gelmez. Oğlum zaten Stage dokuz final değil mi? Nina gelmeden harbiden. İyi kurtulduk ha. Nina acayip karakter çünkü. Ya Jin başı Jin'i alırız ya. Yok en sonunda zaten ikisi script karakter geliyor. Hikayeyle alakalı. Oğlum son da aldım ha. Bak mesela bu da blok yaptı. Nasıl yaptım? Aa eğilmişim bak. Eğildiğim için şey oldu. Yok Çinli kanser kızı çok basit bir şekilde alıyorsun. Emine Jin. Emine Jin. Size aynı hareketi spamladım, şey yapmayın. İyi vallahi yine gelmedi bak. Heihachi geldi.
Round one. Fight.
Ay. Yok alırız, sıkıntı yapmayın, bu da kolay.
Round two. Fight.
<laughs> Yetkili bir abiye benziyor. Yok ya final boss'u zor sadece biraz. H S spam ve defans sıfır. Yo hani defans sıfır diyeceğim. Tamam harbiden defans sıfırmış adamın. Hadi be.
Alacağım değil mi? Tamam aldım. Aldım değil mi?
You win.
Evet, final boss'u. Ogre.
Round one. Fight.
Kolay. Tamam o kadar kolay değilmiş. Şaka yaptım aslında kolay. Eyvallah eyvallah arkadaşlar.
You win.
İlk round alırsa ikinci round eminleşiyor. Yes. Yes.
Round two.
Sen yırtığa karşı dövüşüyoruz abi bu. Ama yine kolay. Kolay merak etmeyin. Keşke, keşke kolay demek dedikten sonra ölmeseydim. Biraz bekleseydim. Perfect mi çekeceğim lan? Tamam çekemeyeceğim. Hadi Emine abi. Hadi Emine. Oğlum, bu- oğlum ne bu ne ya? Abi bu ne ya?
You lose.
Abi şu cana bakar mısın adamın ya?
Seven.
Şimdi iki tur bununla kapışacağız bir de.
One. Fight.
Amına kodum O P karakteri. Ya bir su- ayağa kalkayım amına kodum. Ama yine bunun kadar bundan daha fazla kanser. Hala iddiasına girerim yani.
Round two. Fight.
Ananı bu ne? <laughs> Bu üfleme yeteneği mi vardı bunun bir de? Abi perfect çekecek adam. Ah iyi bir tane vurdum en azından. Tamam final round'a kapışacağız. Tamam kaybettim anladım. Tamam final round.
Round. Fight.
Bir ayağa kalkayım mı? Teşekkürler. Bir ayağa kalkayım mı tekrar? Bu niye saldırmıyor? Korkmaya başladım. Hadi. Hah Emine. Hadi siktir git. Ah kazandım. <laughs> Hayatımın dövüşünü Serhat Tayfun.
You win.
Ben spamcıyım. Ben anlamam abi. Ben Ed Eddy'yi alıp spam yaparım abi. Benim hayatım budur. Kolaydı. Script üzerine bir şey yok ki. <laughs> Heyecanlandım lan. Oğlum son saniyede aldım. O, o da oluyordu. Küçücük saniyelik farklı aldım ha adamı. O kolla oynuyorum. Abi şu Eddy'nin karizmaya bakar mısınız diyor.
Oyun mu bitti şimdi? Bitti ama her karakterin kendine özel cutscene'i var. Her karakterle bitirmen lazım yani. Özel cutscene'i görmen için. yüz kırk dört p geçti. Çünkü PlayStation bir oyun oğlum bu. Cutscene'de bin seksen p nasıl yapsın oyun? Sonra her cutscene'de şey yaptığında özel bir şey mi açılıyordu? Öyle bir şeyler vardı. Evet evet. Başka bir karakter daha bitirsem mi? Şimdi ayı açılıyor. Ama ayı bomboş karakter. <laughs> Yani ayıyla oynamak hayvan gibi zor. King alsan combo çek. Abi Eddy kadar güzel karakter yok oyunda ya. Vallahi bak. Jin'le bitir. Jin hangisiydi lan? Yok ya, Jin sevmiyorum ya. Aynen Paul aslında yarı bir şeyle. Sanırım yanlışlıkla King'e tıkladım. Gamepad Final Fantasy altı sürümü kaç remaster'a girdim. Arka planda ortalama yerine hazır resim dört yüz seksen bir karakter ise bin seksen p falan aşırı sırıtıyor. Öyle yapacak bir şey yok. Neyse o zaman tekmeyle alırız bunları abi. Bunun da şey kombosunu nasıl çekiyoruz? Hangi tuşla acaba ya? Şu ölümcül komboyu. Hayvan gibi tuşlara basmak gerekiyor. Ona eminim de. mister Çoban. Teşekkürler abone olduğu için eyvallah. <laughs> Koreli olmam lazım eyvah. Valla Dragon Age Inquisition oynuyorum. Bu oyundan oyunda Atilla daha biliyorsun. Hmm. Baksana bunu hiç Eddy kadar zevk vermiyor mesela. Eddy olsa da şimdi var ya kombodan komboya zıplamıştım. Neye basılı tutayım? Yuvarlağı spam diyeyim. Neye neye? Eddy'li perfect atamadım yani bu ilk round'da bile. Bunu da atabiliyorum ama garip bir şekilde. Aşağıya basılı tut, hızlı hızlı yuvarlak spamla. Bu ne oğlum? Bu sefer son dakika karakter ilk başlayabiliyor ha. Birazdan Yoshimitsu göre büyük ihtimalle. Tekme hangisi onu spamla. Aa aynen hadi deneyelim. Oğlum yine gelmiyor çünkü onu sikeceğimi biliyor, o yüzden gelmiyor. Baksana oğlum şu an perfect moduna geçtim ben. Programın ismi RetroArch. Eyvah. Amına kodumun sarışını.
Bu kadar kolay mıydı oğlum bu? Direkt canını indirdim. Normalde dokunamıyordum ben bile buna. Dediğim anda tamam anladım. Tamam anladım. Acayip kanser de bu. Başlarda geldi Allah'tan. Geçen son roundda da gelse var ya direkt sıçmıştım ben. Kolay mod falan yok ki oyunda. Kolay zor. Hayır siktir git. Siktir git Nina hayır. Siktir git. Şu hareket hangi hareket ya? A Hay anana. Kare üçgen teker teker seri olarak baş bırakın bir saat ve orta parmakla. Kare üçgen teker teker seri olarak. Dur. Dur dur oluyor. Hepsini farklı şeyler yapıyor ya. Ya Allah aşkına Nina siktir git şuradan ya. Evet wet work. Oh aynen. Tek attım lan Nina ya. Dün on beş, on beş kere de anca yenmiştim. Sonra X'a yaparsam komboya girer. Oha komboya bak. Oğlum hani ayıydı bu panda olmuş. Ya. Aha. Aha. Bir şey yaptım. Yaptım mı lan? Yok tekli komboymuş ya. Bir an heyecanlandım ölümcül combo yaptım diye. Bu da güzelmiş ha. Panda diye ayıtılıyor eyvah. Oğlum bir sal da ben de bulayım. Öldüm değil mi? Şaka yap. Tamam öldüm. <laughs> Apex'çi panda mı? Oyunun kolay modu var bu arada. Stage'e göz oluşuyor. Öyle de. Yani sonuçta şey değil. Kendi ayarlamıyorsun oyunun kolaylığını zorluğunu. Örümcek kombonun kombinasyonu var da hatırlamıyorum on sekiz oldu tabi. Tabi bir de o örümcek combo eminim çok ölümcüldür. Tuşlara basması da. Hatırlanacak bir şey değildir yani bence. Ya sen kimsin? Siktir git şu oyundan ya. Bu oyunda kızlara yer yok. Bu oyunda kızlara yer yok. Hadi ev, evine. Çamaşır makinesi hadi. Bulaşık bulaşıkları yıkasın. Hadi evine. Select tuşu da mı? Yuh. Select tuşuna basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş. Harbiden var olabilir ha. Nasıl çamaşır makinesi evine gönderdim? Bence güzel gönderdim. Ya.
Dur dur dur, neye basacağım, neye basacağım? Arkadaşlar ben neredeyse hepsini biliyorum. Bizzat kendim çözdüm. Bu sırası sağ alt yön tuşu ile üçgen ile birlikte yuvarlağı yakalıyorsunuz. Sonra aynı tuşa aralıkla basıyorsunuz. Sonra kare üçgen x yuvarlak sağ diyorsunuz. Sonra kareden başlayarak kare üçgen yuvarlak x ile devam ediyorsunuz. Dağdan bir sabah akşam bütün halde bunu oynadı. Gelmiş geçmiş en iyi dövüş oyunu sanırım. Yani büyük ihtimalle yani tek başına daha iyisi yok gerçekten. Eyvah, Eddy yapma. Eddy.
Round
Kardeşimsin Eddy. Seni çok sevdim ben. İyi lan, N P C'den bu daha combo çekmiyormuş. King çekiyordu mesela N P C iken.
Round two. Fight.
Oha, nasıl, nasıl blok yapıyor bir de. Nasıl, nasıl dodge'ladım zıplayarak. Oğlum bir tekme at, canımın yarısı gitti. Oğlum bu ne? İçinden mor bir ışık çıktı. Bu mor ışık ne? Eddie'de böyle bir şey mi var?
Final round.
Bu durum legal mi? Hangi açıdan soruyorsun? Steam'de olması legal. Oyunu oynamak şey açısından legal. Eğer elinde orijinal Tekken üç kopyası varsa öyle legal oluyor. Yok, emülatör Wetwork. Wetwork tüm emülatörleri birleştiren bir emülatör. PlayStation X, PlayStation iki, Dreamcast, Game Boy Advance falan. Aklına ne gelirse onları birleştiren şey. Yok, ücretsiz. Oğlum yine son roundda Jin geldi ya. Jin basit karakter lan, bana düzgün karakterler gelin. Valla Tekken'i ikinci kez bitiriyorum, öyle diyeyim sana bu arada. Ama evet, tema müziği güzel gerçekten. Ya Jin'e de yenilsem ben oynamayayım bu oyunu ya. King'de sol alt tekme yap. Sol alt tekme bakayım. Yuvarlakla mı? Hiçbir şey <laughs> enteresan bir şey gözük tekme gibi gözükmüyor ama neyse. Bunu nasıl yapabiliriz usta? Şu oyundan sonra tekrar göstereyim. Bekleyin. Şu oyunu tekrar bitirdikten sonra iki, iki dövüş kaldı zaten. Evet, Wetwork. Ne yapıyorum sormayın arkadaşlar. Garip bir şeyler yaptım orada ama havalı gözüktüm bence. Valla Driver iki oynadım ya şeyin başında, yayının başında. Serpent Theater çok şey oyun ya. Öyle beş dakika oynayıp çıkabileceğim bir oyun değil. O da yüklü ama.
One. Fight.
Ona bir saatlik yayınlarda oynarım yani. Şimdi beş dakika oyunlara bakıp çıkıyorum bu yayında.
King oynayan havalı olun. Bak ben dövüş oyunu şey Tekken'de bıraktım. Mortal Kombat oynamıyorum ya. Hala Tekken üçte kaldım ben.
Round two. Fight.
Çok seri şekilde tekmeyi basarsan devam ediyorsan bayağı vuruyor. Bakayım bakayım. Oha. Uçan tekme attı. Tamam bence salmayalım bu oyunu. Tamam.
Round.
Tamam hafife almayalım, ikinci kez kaybetmeyelim bu adamı. Eyvah hava soğuk mu? Oğlum bu ne? Yine kaybedeceğim tekrar. Siktir git lan. Siktir git şu. Eddy olsaydı almıştım. Yakuza sıfırın sonunda dinlenen karakter ne ola çıkan kaydı spoiler miydi? Yani sayılabilir. Evet. Al, o son tekme aslında mükemmel olacaktı be. Aha aha combo çektim. Of güzel damage verdim ha. Tamam bu birinci round.
Round two. Fight.
Hadi. Ya. Hayır. Oğlum ah, elektrikli bir şey yapmıştım. Hah. Abi finalde şunu kazanabilir miyim artık? Siktir. Yallah. Like a Dragon oynayacağım tabii. Ben oyunu izlemem ki. Niye izleyeyim? Kendim oynamak varken. Sega gönderse de böyle olmazdı ama neyse. Küçük fark var. Hayır. Hayır. Ya abi şu hareket nasıl bir hareket? Nasıl kaçayım o hareketten ya? <laughs> King Gösür Cine'yi diyorsa Bakami'den söylüyormuş. Abi bak Eddy ileyken son ne kadar bir tekte atmıştım. Ama King'le zor ya. Oğlum şuna bak. Comeback gelir mi? Comeback gelir mi? Comeback gelir mi?
Round two. Fight.
Yani iki kere basmam lazım değil mi? Cover için. Siktir git Cin evine. Of güzel bir tekme daha. Aa, tamam bu da çok güzel. Son bir tane daha vuruş yaparsam. Öldü, öldü, öldü. Tamam öldü. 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 Öl. Öl. Öldü. Öldü. Final round haydi. O hareketi ben çekmemiştim. Ben çektim zannediyordum. Hayır. Hayır.
Oyun çöktü arkadaşlar. Şansa bakar mısınız ya? Tam da almak üzere oyun çöktü ya. Ulan. Tonax Polisi kadar geçiyorum. Winning Eleven. Bu arada bilgisayar arkadaşlar dengesi değer dövüşüne bakmadım bilgisayarda.